Mobilya sektöründe önemi giderek artan makineleşme, üretim kapasitesinin ve kalitesinin artmasında büyük avantajlar sağlıyor. Üretim süreçlerine doğrudan katkı sağlayan makineleriyle Dinçmak, uzun yıllardır müşterilerinin makineleşme yolculuklarında doğru ve kalıcı çözümler sunarak onlara profesyonel hizmet sağlıyor.
Sancrea markasını 2013 yılında kurduk. Sancrea olarak şu anki toplam üretim tesisimiz 43.000 metrekare kapalı alana sahip ve 350 personel ile üretim yapmaktayız. Bu yıl sonuna kadar ek olarak 30.000 metrekare daha üretim tesisimiz faaliyete başlayacaktır. Üretimimizde ahşap, metal, alüminyum, sandalye, otel ve bahçe mobilyaları bulunmaktadır. Ortalama 30-40 ülke arasına ihracat yapıyoruz. Dinçmak'la aynı sektörde olan bir arkadaşımızın tavsiyesiyle iletişime geçtik. İlk olarak ahşap torna makinesi ihtiyacımız vardı ve bu ihtiyacı Dinçmak ile çözdük. Servis ve yedek parça konusundaki memnuniyetimizden dolayı ilave olarak zıvana makinesi, delik makinesi, 3 eksen ve en son 5 adet 5 eksen CNC makineleriyle ticaretimize devam ediyoruz.
Ağaç işleme ve mobilya sektöründe büyük rol oynayan Dinçmak, teknik servis ve yedek parça konusunda hizmette sınır tanımayan ve sürekli gelişimi sağlayan yeni teknolojileriyle de üretime değer katmaya devam ediyor. Dinçmak, gelişen teknolojinin geliştiren tarafı.